Herkese selamlar. Tesla Model Y'lere beklenen güncelleme geldi. 2024.44.3.1. Gerçekten güzel bir güncelleme. Bunda dikkat çeken şeyleri şimdi sizlerle paylaşacağım. Bakalım neler varmış. Aracı güncellemeyi yükledim. İnternetten indirdi. Epey uzun sürdü. Yüklemesi de yaklaşık bir 55 dakika kadar sürüyor. Bunu aynı zamanda uygulamadan kontrol edebiliyorsunuz indirmesini ve yüklemesini. Yüklemeden önce size soruyor yüklensin mi, şu kadar sürecek diye. Kabul ederseniz bir süre içerisinde ya da planladığınız bir zamanda güncelleme başlıyor. Şimdi gelin yola geçelim. Bir bakalım güncellemede dikkat çekici neler var. Birkaç detay var, onları özellikle bakmak istiyorum. Merak ediyorum. Aynı zamanda bu güncellemeyle FSD özelliğini ve gelişmiş otopilot özelliğini satın alanlara SUMMON adı verilen uzaktan çağırma özelliği geldi. Bu özellik Türkiye şartlarında Avrupa'da 6 metreye kadar, Amerika'da çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Aracınızı uzaktan çağırabileceksiniz. Mesela aracınızı sıkışık bir yere park ettiniz. Oradan yanınıza getirebileceksiniz. Sıkışık bir yerden ileri geri yapabileceksiniz. Ama bu bahsettiğim FSD ve gelişmiş otopilot özelliklerini uygulamadan satın almış kişiler kullanabiliyor. Ben satın almadığım için kullanamıyorum. Bu ücretsiz değil yani. Şimdi diğer özelliklere gelin birlikte bakalım. Kanala halen abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar önce bulunduğum yeri göstereyim size. Şöyle bir ana yolumuz burada. Ben yan yoldayım. Işıklarda bekliyorum. Şöyle. Şimdi aracın ekranına bir dikkat edelim. Ekranda araç görselleştirmeleri artık çok daha hızlı şekilde. Bakın solda geçen araca bakın. Kamyon. Motosiklet geçti. Hemen gösterdi. Arada avlu olmasına rağmen diğer yoldan geçen araçları da görüyor. Bakın yan taraftaki otobüs hareket etti. Bu arada araç otopilotta. Ben dokunmadan gidiyor. Dikkatini ver dedi. Araç kamerasından yola dikkatimizi verip vermediğimizi de buradan ölçüyor. Kapatayım otopilotu da ceza kesmesin, kapatmasın komple. Daha önceki görsellere göre akıcılık gerçekten daha değişmiş. Otobüs görselleri de araç görselleri de bir miktar değişmiş sanırım. Öndeki araç frene basıyor. Şöyle burada görebiliyoruz. Aynı zamanda araçlar sinyal verdiğinde sinyalleri de gösteriyor.
Ekranın genel olarak hızı biraz artmış diye düşünüyorum. Bakın gayet hızlı şekilde yakınlaştırıyor. Bu ekranda ayrıca trafik bilgilerini de görüyoruz. Şuradan açıp kapatılabiliyor. Etraftaki şarj istasyonlarını da buradan görebiliriz. Bazı şarj firmaları eklenmiş buna. Befull, OnCharge, E-Charge, ZES gibi. Trugo'lar hala gösterilmiyor diye biliyorum. Bakın öndeki araç hareket edecek biraz sonra. Şuradan takip edelim. Uzaktaki trafik işaretlerini dahi buradan gösteriyor. Trafik ışıklarını demek istedim. Görselleştirmeyi beğeniyorum. Gerçekten güzel. Bu arada aracın rengini sarı olarak ben değiştirdim. İstediğiniz zaman istediğiniz rengi değiştirebiliyorsunuz. Şu Toy Box kısmından, Colorizer'dan istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Ancak P'yi almam gerekiyor aracı. P'yi aldığınızda olabiliyor. Trafik ışığı yeşil yandı. Yeşil yandığının sesini de duydunuz. Bu ayarı açmış olduğum için yeşil yandığında ufak bir sesle bildirim yapıyor. Yani neredeyse araç ekrana bakıp arabayı kullanılabilecek hale geldi. Bu da tabi bu aracın etrafını nasıl analiz ettiğini, sensörlerinden, kameralarından, Tesla Vision sisteminden nasıl algıladığını bize gösteriyor. Yani Full Self Drive'ın çok sağlıklı şekilde çalışmasını buradan anlıyoruz diyebiliriz. Bizde o opsiyon olmasa bile aracın kameralarının ne kadar başarılı olduğu buradan görülebilmekte. Hızlı şekilde analiz ediyor ve bunları yansıtıyor. Tabi işlemcisinin de güçlü olmasında bunda etkisi var. Bakın etraftaki park etmiş araçları, insanları hepsini görüyor. Bakın ışık kırmızı yanıyor. Araçta görüyoruz. 30 levhası işte burada. Tramvay geliyor şu anda. Tramvayı ne diye gösterecek? Tır olarak gösterdi. Tır mı araba mı karar veremedim. <laughs> Arkadaşlar bu da yeni bir şey. Şimdi fark ettim. Bulunduğum yeri göstereyim size. Etrafta arabalar var. Bakın ekrana. Hepsini gösteriyor. Boşlukları da çizgileri de. Şimdi geriye aldım. Bakın geriye aldığımda direksiyonu çeviriyorum. Direksiyon çevirme açısına göre şurada bir görsel çıkıyor.
Evet, arkadaki arabayı da gösterdi. Şu soldaki ekranda. Arada bir yol çizgisi var, onu da gösterdi. Çizgiler zaten sağdaki kamera ekranında güzel gösteriyor. Evet. Şöyle duralım. Bakın ekrana. Çöp kutusunu da gösteriyor. Karşıda çöp kutusu var. Çok güzel. İşte ücretli opsiyonu alırsak istediğimiz yere park da ettirebiliyoruz. Şuradan boş bulduğumuz yere. Çok güzel. Gayet iyi. Beğendim bu özelliği de. P'yi alalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
I feel like I'm losing my mind.
Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.